Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Uğur Hoca. Bugün sizlerle birlikte sekizinci sınıf konusu olan olasılık konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Olasılığı iki başlık altında inceleyeceğiz. Olasılığın temel kavramları ve basit olayların olma olasılığı diye. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Olasılığın temel kavramları: bir. Deney. Olayların sonuçları belirlemek için yapılan denemelere denir demiş aslında. Buradaki denemelerden kastım arkadaşlar aslında yapılan eylem. Bir zarın atılmasında altı gelme olasılığı diye sorulduğunda buradaki deney zarın atılması. Bir para atıldığında yazı gelme olasılığı diye soruyorsam buradaki deneyimiz arkadaşlar paranın atılması. Yani yapılan eylemin kendisine ne diyeceğiz? Deney diyeceğiz. Çıktıysa arkadaşlar bir deneyin sonucunda meydana gelebilecek sonuçların her birine denir. Ben zarı attığımda hangi sonuçlar gelebilir arkadaşlar? bir gelir, iki gelir, üç, dört, beş, altı. Buradakilerin her biri çıktı arkadaşlar. Örnek uzaysa bir deneyin çıktılarının tamamını, az önce saydıklarımın hepsine ne diyeceğiz? Örnek uzay diyeceğiz. Zarın atılmasında çıktı sayısı kaç olur? altı olur. O zaman benim örnek uzayım altı. Yazıyı paraya attığımda yazı tura gelme olasılığım kaç? iki türlü olasılığım var. O zaman benim burada örnek uzayım ya yazıdır ya turadır. Yani ikisi birlikte toplam olur. Olaysa arkadaşlar ya da istenilen durum da denir buna. Örnek uzayın istenildiği koşulları sağlayan çıktılarına denir. Örnek olarak ben bir zarı attığımda asal sayı gelme olasılığı diyorsam zarın üzerindeki sayılar hangileri asal sayı? iki, üç, beş, üç tane var. O zaman benim olayım üç olur. Olayımın çıktı sayısı üç olur. Ya da zarı attığımda beşten büyük gelme olasılığım. Buradaki o zaman çıktı sayım kim olur o zaman arkadaşlar? altı olur. Yani bir tane tek. Bura anlaşıldıysa arkadaşlar geçiyorum. Ama bir daha tekrar ettikten sonra geçeyim. Deney yapılan eylemin kendisi. Çıktı zarı attığımda oluşabilecek her bir sonuç. Örnek uzaysa bu sonuçların toplamı. Olaysa arkadaşlar neymiş? İstenilen şartları sağlayan eylemin kendisi ya da çıktılar. Bir sonraki sayfaya geçelim hemen. Evet. Söylediklerimizi bu kısımda tekrar edeceğiz arkadaşlar. Bir zarın atıldığında üst yüze gelen sayıların dörtten büyük olması olayı için demiş. Buradaki deneyimiz ne atmışız? Zar. O zaman deney zarın atılması eylemi arkadaşlar. Zarın atılması. Örnek uzay zarı attığımda hangi sonuçlar gelir? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani altı tane sonucum vardır. Olaysa dörtten küçük olması olayı demiş. dörtten küçüklerimiz kimler? üç, iki, bir. Yani üç tanedir.
Örnek iki. Bir madeni para atılmasında üst yüze gelen üst, üst yüzüne tura gelmesi olayı diye sormuş. Yani tura gelme olasılığını sormuş. Buradaki deney yani yapılan eylem ne? Paranın atılması. O zaman paranın atılması neymiş? Bizim deneyimiz. Örnek uzayımız nedir? Ya bu arkadaş bu para ya tura gelecek ya yazı. O zaman iki tanedir bizim örnek uzayımız. Olaysa bizden ne istenmiş? Tura istenmiş. O zaman olayımız bir tanedir yani turadır. Anlaşıldı herhalde bu kısım arkadaşlar. Deney neydi? Yapılan eylem. Örnek uzay çıktıların tamamı. Olaysa istenen şartları sağlayan çıktılar. Hemen bir sonraki sayfaya geçelim. Evet. Bir olaya ait örnek uzay sayısı arkadaşlar diye başlık atmışız. Burada iki türlü olayın içerisinde bir tane seçilim var, bir de iki tane seçilim varsa. Verilen seçenekler içinde bir tane alınmasıyla oluşan çıktı sayı için veriler toplanır demiş. Ne demek istediğimizi hemen örnekle gösterelim arkadaşlar. Ayşe beş pantolon ve dört etekten birini alacak. Sadece birini seçme şansı var. O zaman bu şans için beş tane burada var, dört tane burada var. Bu olayın çıktı sayısı ne olur? dört tane eteğim var, beş tane pantolon var ama ben bir tane seçmek zorundayım. O zaman dokuz tane seçenek arasından, dokuz tane çıktı arasından bir tanesini alabileceğim. O zaman benim çıktı sayım yani örnek uzayım kaç olur? dokuz olur. Örnek dört. A şehrinden B şehrine dört farklı karayolum var. üç farklı da hava yolum varmış. Ali A şehrinden B şehrine gitmek için bir yol seçecektir. Bu olaya ait olası durum sayısı kaçtır? Kaç tane yol seçiyor arkadaşlar? Bir yol. O zaman dört tane karayolum var. üç tane hava yolum var. Toplamda yedi tane seçeneğim var. O zaman benim örnek uzay sayım kaç? yedi olur arkadaşlar. Eğer ki verilen seçenekler içinden sadece bir tane seçiyorsak o zaman seçenekleri toplarsak örnek uzay elde ederiz arkadaşlar. Hemen geçiyorum o zaman ikinci sayfaya. Peki verilen seçenekler içinde birden fazla seçilirse ve bu işlem için kullanılan bağlaç önemlidir arkadaşlar. Eğer ki bu işlem için kullanılan bağlaç V bağlacı veya V bağlacı yerine kullanılan ile bağlacı varsa o zaman seçenekler çarpılır. Veya bağlacı ise arkadaşlar o zaman seçenekler toplanır. Örnek olarak üç çeşit pantolon ve dört çeşit etek. V'den kastım çeşitler arasında konan V değil arkadaşlar. Seçilim arasına konulan V. Yani buradaki bir pantolon ve bir etek olacak alacak biri için olası durum sayısı kaçtır demiş. Bak iki tane seçeneği var. Bir tane pantolon alabilecek, bir tane etek alabilecek. Yani toplamda iki şey seçecek. O zaman üç tane pantolon dört tane eteği var. Arada V bağlacı var. O zaman çarparsak on iki tane neyi olur? Çıktı sayısı olur. Bu da benim örnek uzay sayım olur. Aşağıda örnek altıda arkadaşlar dört poğaça üç simit arasından demiş. Bir simit veya bir poğaça alacak biri için olası durum sayısı demiş. Şimdi veya demiş, yani bir simit bir poğaça ikisini birden almayacak aslında. Burada içlerinden bir tanesini alabilir diye söylemiş. O zaman yapacağımız şey ne? Veya bağlacı olduğu için dört artı üçü topladık. yedi tane seçeneğim var. Yani örnek uzayım kaçmış arkadaşlar? yediymiş. Bir sonraki sayfaya geçelim hemen. Örnek yedi arkadaşlar. Bir zar ile bir madeni para aynı anda atılması deneyinde olası durum sayısı kaçtır demiş. Bakın burada V yerine kullanılan ifade ne arkadaşlar? İle bağlacı. İle bağlacı burada aslında ne yerine kullanılmış? V yerine kullanılmış. Zarın üzerinde kaç seçeneğim var? altı tane. Paranın üzerinde kaç seçeneğim var? iki tane. O zaman ikisini çarparsam on iki tane seçeneğim olur. İsterseniz göstererek yapalım hemen. Şöyle yapayım. Bir gele, zarda bir gelirse madeni parada tura gelebilir. iki gelirse tura gelebilir. üç gelirse tura gelebilir. dört tura, beş tura, altı tura geldi. Ama parada yazı da gelebilir arkadaşlar. O zaman bire yazı, ikiye yazı, üçe yazı, dörde yazı, beşe yazı, altıya yazı. Kaç tane? altı burada, altı burada. Toplamda kaç tane çıktı sayısı oldu? on iki tane. O zaman benim örnek uzayım neymiş? İle bağlacı yeri. V'nin yerine kullanılmış arkadaşlar. O yüzden altı seçenekle iki seçeneği çarparım. Örnek uzayım on iki olur. Örnek sekize gelelim. Bu sefer iki tane çark vermişler. Yukarıdaki çarkların döndürülmesi oluşacak olası durum için demiş. Bir çark ve birinci çark ve ikinci çarkın okların gösterdiği olası durum sayısı demiş. Arada V işareti var. Birinci çarkta kaç tane seçeneğim var arkadaşlar? dört burada, dört burada, sekiz tane seçenek burada. dört seçenek de burada. V bağlacı olduğu için o zaman ne olacak? bir için yapacağım işlem ne? sekiz çarpı dörtten otuz iki tane örnek uzayım varmış. Peki geldik B seçeneğine. Birinci çark ve ikinci çark. Birinci veya ikinci çarkın okların gösterdiği olası durum sayısı kaçtır demiş. Veya var arkadaşlar. Veya varsa ne yapıyorduk? Topluyorduk. O zaman bu A idi. Bu B arkadaşlar. B için ne yapacağım? Veya bağlacı olduğu için dört ile pardon sekiz ile dördü toplayacağız. O da ne olacak? on iki tane seçenek örnek uzayımız olacak. Ya da çıktı diye de biliriz arkadaşlar. Bir sonraki sayfaya geçelim hemen.
Örnek dokuz. Bir, on beş kız on altı erkeğin oluştuğu bir sınıf için gözlüklü kız sayısı kızların sayısının yüzde yirmisi kadarıdır demiş. Kaç tane kızımız var? on beş tane. yüzde yirmisini alalım hemen. on beşin yirmi bölü yüzü. Sadeleştirirsem bir bölü beş. beşte de on beş sadeleştirirsem üç tane kız gözlüklüymüş arkadaşlar. G diye yazalım hemen. Gözlüklü kız, gözlüklü erkeklerin sayısı gözlüklü kızların sayısının iki katıdır. Kaç tane gözlüklü kız vardı? üç tane. iki katını alsak o zaman altı tane gözlüklü erkek var. Şimdi bu sınıftaki gözlüklü öğrencilerin arasından seçilen birinin kız olma olasılığı olası olayının çıktı sayısı demiş. E şimdi bakıyorum arkadaşlar. Gözlüklüler arasında seçeceğim. Burada örnek uzaydan da bahsedelim. Burada örnek uzayımız dikkat ederseniz şu ikisinin toplamı değil. Burada örnek uzayımız gözlüklüler arasından seçileceği için altı erkek gözlüklü, üç erkek de gözlüklü, üç de üç kız da gözlüklü. Toplamda dokuz tane seçeneğim var. O zaman benim burada örnek uzayım yani tüm durumlarım kaç tane olur? dokuz tane olur. Bu benim tüm durumum. Peki benim kız olma olasılığı çıktı sayısı kaç? Kaç kız vardı gözlüklü? üç tane. O zaman üç tane benim olayım olacak. Yani olası durum sayım olacak. Olasılığı sorsalardı onu da olasılığa geldiğimizde göstereceğiz arkadaşlar. Hemen bir sonraki sayfaya geçecek. Evet. Bir deneyin çıktı sayısı fazla ise o olayın gerçekleşmesi için çıktı sayısı daha fazla olur demiş. Yani içindeki bir top, bir torbada mesela düşünelim arkadaşlar. Bir torbanın içinde düşünmeyelim, zaten örneği varmış. Bir torbanın içerisinde yedi kırmızı, beş mavi ve dört kırmızı top vardır. Burada bu torbadan çekilen topun çıktı sayısı renge göre karşılaştırınız demiş. Burada en fazla sayıda bulunan kim? Sarı. O zaman sarıların çıkma olasılığı çıktı sayısı ya da mavilerin çıktı sayısından büyüktür. Mavilerin çıktı sayısı da kimden büyüktür? Kırmızıların çıktı sayısından büyüktür. Çünkü torbada en fazla sarı, sonra mavi, en sonda kırmızı var. Yani en fazla çıkma olasılığı sarının var, en az çıkma olasılığı da kırmızının var. Sıraladık. O zaman sıralamaya göre isterseniz rakamları da yazak. Buradan yedi, beş ve dörde göre sıraladım aslında. B seçeneğinde geldik. Bu torbaya kaç top daha bırakılırsa kırmızı top çıktı sayısı en fazla olur demiş. Burada en fazla olan arkadaş kim? Sarı. O zaman kırmızının sarıyı geçmesi lazım ve çıktı sayısı en fazla olmasını istemiş. O yüzden ben en az sayıda top bırakmak istiyorum. Sarı yani yediden fazla olmalı kırmızı. O yediden fazla olması için sekiz tane top olmalı değil mi? O zaman ne olacakmış? dört tane daha kırmızı eklersem Ne olacakmış? Benim çıktı sayım daha fazla olacakmış. Geldik C seçeneğine. Bu torbaya en az kaç top bırakılırsa topların renge göre çıktı sayıları eşit olur demiş. En fazla bulunan kimdi? Sarıydı. O zaman hepsini sarıya eşit yapmalıyım. O zaman iki tane mavi eklersem yedi tane olur. üç tane kırmızı eklersem yedi tane olur. Ve hepsini ne olacak? Torbada eşit sayıda bulunmuş olacak. Torbada eşit sayıda bulunuyorsa o zaman çıktı sayıları da eşit olacak. O zaman toplamda beş tane top bırakılırsa çıktı sayılar eşit olacak arkadaşlar. Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki ders videosunda basit olayların olma olasılığından bahsedeceğiz.